Evet arkadaşlar bakın size Roblox nasıl indiriyor onu göstereyim arkadaşlar. Buna giriyoruz arkadaşlar. Şöyle Store. Microsoft Store'imize giriyoruz arkadaşlar. Buna girdik ya arkadaşlar. Buna giriyoruz arkadaşlar. Buna giriyor. Girmesini bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu arama yerine Roblox yazıyoruz. Ve buna tıklıyoruz. Arkadaşlar bu arada herkes de oluyor bu. Sonra şey yapmayın, itiraz yapmayın. Herkes de oluyor. Ben buradan indirdim. Herkes de oluyor arkadaşlar store'da. Bakın burada al diyorsunuz. Sonra yüklenince böyle bir şey çıkıyor bu oyun yüklenince. Oyna diyorsunuz ve oyunuzu açıyorsunuz. Görüşürüz. Bye.